Artık şüphesiz cennet bir barınma yeridir, şeytandan Allah'a sığınırım. O ne zaman demir atacak diye sana kıyamet saatini soruyorlar. Allah Allah, hem de demir atacak. Hakikaten dünyanın merkezi demir dolu.
Evet.
Dünya dağıldığında demir dışarıya dağılıyor. Demiri atmış oluyor merkezinden.
Maşallah.
Maşallah hocam.
Tabii çekirdek kısmı olduğu gibi demir. Yani erimiş demir. Yani zaten bu çekim de oradan kaynaklanıyor. Ne zaman demir atacak yani? Anlamı çok acayip.
Maşallah hocam. Düşünmemiştim.
Kıyamet saatini soruyorlar. Onunla ilgili bilgi vermekten yana sende ne var ki? En sonunda o, onunla ilgili e, bilgi Rabbine aittir. Sen yalnızca ondan içi titreyerek korkan için uyarıcısın. Onu gördükleri gün sanki bir akşam veya bir kuşluk vaktinden başka yaşamamış gibidirler. Yani çok kısa yaşadıklarını zannedecekler diyor Allah. Bir kuşluk vakti kadar yaşadığını zannedecek diyor. Şimdi ayet, bu ayet, diğer ayette de diyor Allah gaybı bilmez kimse diyor. Gayb Allah'a aittir. Ama diyor peygamberlerinden seçtikleri hariç diyor, onlara gaybı bildirir diyor Allah. E şimdi bu ayet ne? Kıyamet gayb değil mi? E tamam. Diğer ayetlerde de söylüyor Allah, gaybı hiç kimse bilmez diyor. Şimdi o ifadeye göre hiç kimse bilmez diye anlayacaksın. Peygamberler de dahi bilmez diyeceksin. Bunu yazan kardeşimizin kafasına göre, mantığına göre o. O anlam çıkıyor yani. Değil mi? O, onu da bilmez bunu. Ama Cenab-ı Allah diyor ki bak, peygamberlerinden seçtikleri hariç diyor. Onlar gaybı bilirler diyor. Benim bildirmemden diyor. Şimdi orada onun cevabını almış oluyor. İkincisi, kıyametin alametlerinin olduğunu söylüyor Allah Kur'an'da. Kıyametten önce alametlerden bahsediyor. E, alametler de geçmiş oluyorsun sen. Üçüncüsü Allah diyor ki bir beldeye ben toplu felaket vermem eğer orada tebliğ yapılıyorsa, İslam anlatılıyorsa diyor. Bu da üçüncü cevabı. Yani ayete ayetle cevap veriyorum. Ayeti ayetle tefsir ediyorum ben. Cevap vermiyorum, tefsir ediyorum.